Survivor'da bu haftanın 3. kadın elenme adayı bakın kim oldu? Olaylı konseyden görüntüler. Hikmet ne yaptı ki herkesin yüzünde bir tebessüm fakat Asena'nın yüzünde öfkeli bir bakış bıraktı. Bakın Survivor'da bu haftanın 3. kadın elenme adayı kırmızı takımdan hangisi oldu? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da bu haftanın 3. takım dokunulmazlığını da kırmızı takım kaybetti. Ve bu yüzden maalesef ki 3. aday da onlar çıkacak. Konseyde Hikmet Asena'nın adını yazdı ve arkasına da Aycan gol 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 diye bir yazı da bıraktı. Kağıdın ön yüzünde ise Asena yazıyordu. Ve sunucu Asena zaten potada olduğu için ben bu oyu Aycan olarak kabul ediyorum ve bu oyu Aycan'a yazıyorum dedi. Hikmet ve Aycan kendi aralarında gülüp geçseler de Asena bu duruma bayağı bir sinirlendi. Bu haftaki potada Meryem ve Yağmur başa baş gittiler. Üçüncü elenme adayı olmak için birbirlerine çok fazla yakın oy çıktı. Fakat Meryem 4'te kalırken Yağmur 6'ya yükseldi. Açıkçası ben böyle bir sonuç beklemiyordum. Çünkü Yağmur adanın en güçlülerinden birisiydi. Hem arkadaş çevresi olarak güçlüydü hem de performansları iyiydi. Fakat tüm işler tersine döndü. Zaten Asena'nın da çıldırmasının sebebi bu. Önceden İsmail Balaban ve Meryem sürekli itilip kakılıyor, herkes onların üzerine binip bir sürü laf söylüyordu. Ve sürekli olarak Meryem haklı ya da haksız potaya giriyordu. Fakat şu an her şey değişmiş durumda. Hiçbir şey eskisi gibi değil. İlk başta Efecan'ın gitmesiyle birlikte kan kaybettiler. Sonra Yağmur ve Asena Efecan'a birlikte olacağız derken Adem'i bayağı bir küstürdüler. Durum böyle olunca bu ikili yalnız kalmış oldu. Ve Sema da düşündükleri kadar onları korumadı. Ve her şey 180 derece tersine döndü. Bu ikili Survivor'da kralken şimdi yan yana potaya girdiler. Yani 3. elenme adayı Yağmur oldu. Arkadaşım bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Sence Yağmur potaya girmeyi hak etti mi? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.